Sanık Memati Baş'tan soruldu.
Pişman değilim hakim bey.
O sabıkandan belli evladım.
Adını kim koymuş?
Hayat doğduğumdan beri var.
Arkadaşım Sedef.
Memati.
Aa, ne enteresan isim.
Ölüm demek. Ölüm demek.
Anlamadım.
Enteresandan sonra bu geliyor. Anlamadım. Git söyle onlara. Memati baştan haraç alacak adam anasının karnından doğmadı. Ben kimseye haraç maraç vermem. Sadakaya zekata karşı değilim. İhtiyaçları varsa istesinler, fazlasını veririm.
Bir de para vermem mi diyorsun?
Ben demiyorum efendim.
Kim diyor lan o zaman?
Ortağım.
Kim senin ortağın?
Memati Baş.
Memati'ye selam söyle. Ticaretin altın kuralı, al gülüm, ver gülüm. Almazsam nah veririm gülüm.
Korkmadıysan diyemedin mi? Vermeden alırız, sevmeden bırakmayız diye. Bakalım giremeyeceğimiz liman var mıymış? Güllüm.
Ben sana gülüm demem, gülün ömrü az olur. Memati Baş. Ben bu Memati'nin raconunu seviyorum.
Bizi tehdit etmeye sizin çapınız da yetmez, yaşınız da yetmez. Senin gibi bir serseriyi karşıma aldım konuşuyorum. Ya anlarsın ya ölürsün. Elimi kana bulamam Memati.
Şu anda tek serseri silahın içindeki mermi. Bedri. Bir daha beni gördüğünde ayağa kalk. Eline koluna da mukayyet ol. Eski günlerdeki gibi usta. İyi kötü çirkindik.
Çirkin kim Memati?
Vallahi ben kötüyüm. Gerisini bilmem.
Ayrılalım.
Tamam abi. Ama severek ayrılalım.
Lan oğlum harbi kafan yerine gelmiş senin. Artist! Adam öyle mi vurulur?
Çok biliyorsan kalk öğret.
Ben hiçbir kayanın arkasına yaslanmam. Ayakta doğdum, ayakta yaşadım, ayakta öleceğim. Bırak kayayı, toprağa bile sırtımı yaslamayacağım. Mezara bile dik gireceğim. Ola ki toprak sırtımı yasladım diye hak iddia eder, minnet ederiz. Hayatta bir kızı sevmem dedim. Bizi bozar bu işler dedim. Gittim, bir kıza tutuldum. İlk başta kaçamak dedik, erkeklik dedik ama sonra tutuluyorsun.
Koca güneş tutuluyor. Ay tutuluyor. Bir Memati tutulmuş çok mu?
Güneşin yüreği var mı? Yanıyor mu yüreği Ömer Baba?
Bu böyle bitemez.
Nasıl bitecek lan? Nasıl bitecek? Diyorsun ya, hiç kimseyi sevmedim seni tanıyana kadar. Ulan ben seni tanıyana kadar kedi bile sevmedim. Bırak bir kadını sevmeyi.
Ama sevdin Memati. Beni sevdin. Bunu biliyorum. Bunu hissediyorum. İkimiz birbirimizi seviyorken git demek niye?
Yaşayasın diye.
Bana bu çocuğu aldırtacağınıza beni öldürün. Sana yalvarırım.
Çocuk doğacak. Cinsiyeti neymiş?
Erkek.
Aferin lan.